Yapışkan notlardan bakalım. Bilgisayarımız Skyrim çalışacak şekilde ayarlayabilir misiniz diyor. Bir oyunun nasıl, yani bilgisayarda ne gibi özellikler istediğini buradaki testlerden anlayabiliyoruz. Oyunu ismini buradan bulalım. dört bin dört yüz seksen dokuz kalite testi istiyormuş bizden. Bilgisayarımızın ne kadar kaliteli olduğunu ise buradaki benchmarker diyor. Buradan araştırma yapıyoruz. dört bin dört yüz yani dört bin beş yüz civarı o kaliteyi alabiliyor muyuz? Onu araştırıyoruz. Eğer alabiliyorsak oyun çalışıyor ama alamıyorsak bir ona göre bilgisayarımızı geliştirmemiz gerekecek. üç bin beş yüz oluyor, evet. Dediğim gibi şu anda bilgisayarın bu oyunu oynatması için bir parçalara ihtiyacı var. Bu arada ee, güncel olmayan sürücüler demiş ama onlar güncel. Tamam, sıkıntı yok. Benim şu anda yapmam gereken maalesef bilgisayarın bazı parçalarını değiştirmek olacak. Sipariş vereceğiz. Bakalım, içine girelim. Yani RAM'imiz iki gigabaytmış. Bizde şurada boşta RAM var aslında. Bir bakalım bu kaç gigabayt? Bu da herhalde iki gigabayttı. Şöyle bakalım, bir. Yani bununla kurtaracağını pek zannetmiyorum ben açıkçası. Ama yine de bir elimizdeki imkanlarla olabilir mi? Bunu hep beraber bir deneyelim. Açtık. Tekrardan ee, bilgisayarımızın kalite testini yapalım. Oyunu oynatabilir mi? Bu, bunu yaparken tekrardan bahsedeyim. Buradan internet tarayıcısından Game Wiki oyunlar hakkındaki kütüphaneye girip buradaki oyunun bilgisayardan istediklerini görebiliyoruz. Buradaki bütün oyunlar için de geçerli. dört bin dört yüz seksen dokuz. Evet, kurtarmadı. Maalesef bilgisayarımıza biraz takviye yapacağız. Şunu alalım. Bu dursun. Lazım olur. Bilgisayarımızda ne gibi parçalar? Ekran kartımız dört gigabaytmış. Yani ekran kartımız da çok yeterli olmayacak. Bence ekran kartını buraya koyalım. Tab tuşuna basıyoruz. Drone'dan buradan öncelikle bir ekran kartı siparişi verelim. Biraz iyisinden verelim. Yani bir yirmi gigabayt versek yeter herhalde. Ya da garanti olsun. Biz bunu verelim. Paramız şu anda bir sıkıntı yok. Paramız var. RAM. RAM bakalım. on iki gigabayt da RAM alalım. Çok rahat bu şeyi kurtaracağımızı düşünüyorum. Siparişimizi bu şekilde siparişi ver diyoruz. Sepete girip siparişimiz geldi.
Bunu alalım. Ekran kartımızı güzel bir şekilde takalım. RAM'imiz aynı şekilde. Bunu da alalım. Bu RAM'imizi de takalım. Bu iki gigabaytlık belki büyük bir ihtimalle gerek kalmaz. Onu bence ben bunu alayım. Bu da bizim karımız olsun yani. Bilgisayarımızı başlatalım. Bilgisayarımız açıldı. Tamam. Şimdi buradan bir tekrar performans şeyi yapalım. Tekrar gösteriyorum. Game Wiki'sine giriyoruz ve istediğimiz oyunun Skyrim kalite testi dört bin dört yüz seksen dokuz olduğunu görüyoruz. Araştırmaya başla dedik. Bu arada bilgisayarımız ama araştırma yaparken aslında görüntü bayağı kötü. Yani bu kadar kötü olmamalı bilgisayar. Hani sonuç kaliteli malzemeler aldığımızda kalite testi bilmiyorum böyle mi görünüyor aslında ama sanki daha kaliteli olur. Evet, çok rahat bir şekilde tahmin ettiğim gibi oynatır.